Herkese merhabalar, hoş geldiniz. Ben bugün A yüz bire geldim ve sizler için haftanın yıldızlarını çekmek istedim. altı ve on iki Kasım arası geçerli ürünler var arkadaşlarım. Böyle indirimli ürünler. Onları çekip sizlerle de paylaşmak istedim. Hadi bakalım ne gibi ürünler varmış, ne gibi indirimler varmış hep beraber görmüş oluruz. Bu arada kanalıma da abone olmayı, bana destek olmayı lütfen unutmayın. Bana destek olan herkese çok ama çok teşekkür ederim. Hadi bakalım şimdi başlayalım ürünlere bakmaya. Bakın arkadaşlarım, sizlere ilk göstereceğim ürün şöyle Finish markasının, bu neymiş? E, makine temizleyicisinden şu şekilde e, yağ ve kiri söker atar diyor. Maksimum hijyen sağlar diyor bu şekilde. üç aylık kullanım için oluyormuş arkadaşlarım. Her üç ayda bir kullanılıyormuş sanırım. Bu da bu şekilde böyle çift fazlı. Şöyle karıştırdığınızda hepsi böyle mavi oluyor. Fiyatı ise ne kadarmış? otuz bir liradan on liraya düşüyor. Tabii ki on T L ve üzeri alışverişlerde sanırım. Bu bu şekilde. Bir de bunun böyle limonlusu var. Hemen onu da göstereyim. Şöyle limonlu. Dediğim gibi otuz bir liradan on liraya düşüyor. Şöyle hemen göstereyim. Ve bir de şöyle ürün var. Bu da e, Duru markasının şampuanı. Şöyle göstereyim sizlere. Bu yağlı saçlar için. Hemen bir de böyle normal saçlar için olanı var. Bunlar kaç milimlikmiş hemen bakayım. beş yüz milimlik arkadaşlarım. Fiyatları ise ne kadarmış? on bir lira kırk beş kuruştan sekiz liraya düşüyor. Bilginiz olsun. Ve burada ise bakın Çokça markasının salçası var. Bu da kaç gramlıkmış hemen bir bakayım. sekiz yüz otuz gramlıkmış şöyle. Çokça markasının domates salçası. Fiyatı ise düşüyor. sekiz liradan yedi liraya düşüyormuş bunda fiyatı. Hemen burada ise bakın Doğuş markasının Karadeniz siyah filiz çayı var. Şöyle göstereyim. Bu da bir kiloluk arkadaşlarım. Baya büyük. Fiyatı ise otuz beş liradan şöyle otuz bir liraya düşüyor. Bakın hemen burada ise Papia markasının havlu kağıdı var. altı rulodan oluşuyor. Bu şekilde. Bu da on T L ve üzeri alışverişlerde otuz altı liradan on beş liraya düşüyor. Bu şekilde bu da. Ve bir de şöyle bir Şah markasının sütü var arkadaşlarım. Şöyle sizlere göstereyim. Yarım yağlı süt olarak geçiyor. Fiyatı ise beş liradan dört doksandan dört lira kırk beş kuruşa düşüyor. Şöyle bir Şah markasının sütü. Hemen burada ise bakın Torku markasının şöyle dörtlü sütü var. Her biri bir litrelik, toplam dört litre oluyor. Bu tam yağlı süt oluyor arkadaşlarım. Şu Torku'nun fiyatı ise yirmi sekiz lira. Şöyle göstereyim. Hemen burada ise bakın Pınar markasının yarım yağlı sütü var. Bu da dörtlü bir şekilde. Bu da her biri bir litrelik. Fiyatı ise ne kadarmış bakayım. yirmi altı lira.
Bir de şöyle kampanyası hala devam eden ürünlerden Signal markasının ikili böyle diş fırçası var arkadaşlarım. Bunların fiyatları ise yirmi üç liradan on bir liraya düşüyor. Bunlar dediğim gibi altı ve on iki Kasım arası geçerli olan ürünlerden. Şöyle bir de hemen Signal markasının şöyle ikili diş macunu, her biri yetmiş beş milimlik, fiyatı ise yirmi beş liradan on bir liraya düşüyor. Burada ise bakın Parex markasının şöyle konfor süngeri var, dörtlü bir şekilde. Bu şekilde göstereyim. Fiyatı ise bakın otuz liradan on liraya düşüyor. Hemen burada bakın Palmolive markasının şöyle bir e, dört farklı duş jeli, dört farklı deneyim diyor. Bu da böyle dev fırsat olarak geçiyor. Dörtlü bir şekilde her biri iki yüz elli milimlik, toplamı bin milimlik oluyor arkadaşlarım. Fiyatı ise elli liradan yirmi liraya düşüyor. Bakın bir de şöyle Unibaby'nin şöyle ıslak havlusu var. Hassas dokunuş diyor. Dörtlü bir şekilde her bir paketin içinde ise elli iki adet var arkadaşlarım. Fiyatı ise şöyle göstereyim. kırk dört liradan on yedi liraya düşüyor. Arkadaşlarım bir de şöyle Bref markasının da kampanyası hala devam ediyor. Bref dörtlü klozet bloğu bu şekilde sizlere göstereyim. Dörtlü bir şekilde fiyatı ise otuz liradan on altı liraya düşüyor. Gayet uyguna geliyor. Hemen yerine koyalım. Diğer ürünlere bakalım. Burada ise bakın Ofçay efsane filiz çayı var. Bu şekilde beş yüz gramlık, fiyatı ise yirmi iki lira. Burada ise bakın Marbir markasının şöyle doğal siyah zeytini var. Yağlı salamura olarak geçiyor. Bu da ne kadarmış? Hemen bir bakabilirsem kilogramına. Evet, dokuz yüz gramlıkmış arkadaşlarım. Fiyatı ise otuz sekiz lira. Arkadaşlarım bakın bir de sebze meyve fiyatlarında da indirim var. Şöyle limonda da varmış arkadaşlarım. Şöyle limonun kilo fiyatı da ne kadarmış? altı liradan dört liraya iniyor. Bilginiz olsun. Bu da limon fiyatları. Hemen bir de şöyle filenin içinde sarımsak var. Bunda böyle kilo fiyatı ne kadarmış? on sekiz liradan on altı liraya iniyormuş. Kilo fiyatı tabii ki. Bakın bir de şöyle elmada da indirim var. Şu elmayı da göstereyim sizlere. Fiyatı ise ne kadarmış? dokuz liradan yedi liraya düşüyor kilo fiyatı. Bakın hemen burada ise Pril markasının şöyle üçlü bulaşık deterjanı var. Bir böyle limonlu, portakallı, bir de şöyle losyonlu varmış. Fiyatları ise ne kadarmış arkadaşlarım? Şöyle göstereyim. yirmi beş lira. Bir de şöyle Parex markasının orta boy poşeti de hediyeli. Şöyle bir göstereyim sizlere. Bakın burada ise Orchid markasının Platinum gece olanı var. Burada böyle on altı adet var içinde. üç numara oluyor bu. Bunda böyle fiyatı on T L ve üzeri alışverişlerde otuz liradan on beş liraya düşüyor.
Bakın hemen burada ise Family markasının şöyle kırklı tuvalet kağıdı var. Şu şekilde göstereyim ben sizlere. Fiyatı ise kırk tuvalet kağıdının fiyatı kırk yedi lira. Bakın hemen burada ise böyle Mistral markasının şöyle tuvalet kağıdı var. Mistral markası da zaten A yüz birin markası oluyor. Bu da kırklı tuvalet kağıdı. Bunun da böyle kırk adeti ne kadara geliyormuş? elli liraya geliyor arkadaşlarım. Hemen bir de on altılısı var. Bu da tuvalet kağıdı. on altılısı ise otuz liraya geliyor. Şöyle bir göstereyim. Arkadaşlarım bu ürünler dediğim gibi haftanın yıldızları ürünleri, altı ve on iki Kasım arası geçerli olan ürünler. Bazı ürünler ise dört ve on dokuz Kasım arası geçerli olan ürünler. Ben bunları sizlere gösteriyorum. İndirimli ürünler. Bunlar, bu da böyle Cif markasının krem temizleyicisi. Bu da böyle göstereyim. yedi yüz elli milimlik fiyatı ise bakın on dört liradan on iki lira kırk beş kuruşa düşmüş. Bunun böyle frezya ve müge çiçeklisi elimdeki, amonyaklısı var. Bir de böyle limonlusu var. Bakın arkadaşlarım, bir de Fairy'nin orijinal hepsi bir arada limonlu bulaşık tableti var. Bu da dediğim gibi altı ve on iki Kasım arası geçerli olan ürünlerden fiyatı ellili tablet fiyatı ise şöyle yüz yirmi dokuz liradan yüz liraya düşüyor. yüzde yirmi iki indirim oluyor arkadaşlarım. Bunda da gayet iyi. Bakın hemen burada ise Çiçeğin markasının konsantre çamaşır yumuşatıcısından var. Çiçek bahçesi, orkide ferahlığı, bir de sensitif olanı var. Bunlar bir buçuk litrelik ve altmış yıkamalık arkadaşlarım. Fiyatları bunların da düşüyor. on beş lira doksan kuruştan on üç lira doksan beş kuruşa iniyor. Bilginiz olsun şu şekilde. Tekrardan Çiçeğin markasının şöyle yüzey temizleyicisinden var. Bunun böyle iki çeşidi var. Bir lavanta kokusu var, bir de çiçek kokulusu var. Fiyatları ise şöyle sekiz liradan yedi liraya düşüyor. Ve şimdi güncel fiyatlı ürünleri sizlere göstereyim. Çiçeğin markasının ultra yoğun çamaşır suyu var. Şu şekilde. Bu da bir iki yüz elli milimlik, fiyatı ise yedi buçuk lira, gayet uygun. Ben de sürekli böyle A yüz birin BİM'in yani A BİM'in çamaşır suyunu kullanıyorum ki eminim ki bu da çok iyidir. Bir de şöyle Bingo nefes aldıran hijyen var. Bu da yedi yüz elli milimlik, fiyatı ise sekiz lira. Hemen burada Domestos var. Bu Domestoslarda yedi yüz elli milimlik, fiyatları ise dokuz buçuk lira. Şöyle göstereyim. Alo'nun şöyle e, toz çamaşır deterjanı var. Bu da böyle hem renkler hem de beyazlar için. Fiyatı ise kırk bir lira.
Burada ise bakın Çiçeğin markasının konsantre matik parlak renkler, bir de aktif beyazlar için olanı var. beş kiloluk otuz üç yıkama, fiyatı ise otuz lira. Hemen burada Persil markasının şöyle iki buçuk kiloluk toz deterjanı var. Fiyatı ise yirmi yedi lira. Boron var sıvı deterjan bin altı yüz doksan milimlik, fiyatı ise yirmi iki buçuk lira. Sıvı deterjan hem renkler hem de beyazlar için var. Bir de şöyle Persil'in hem renkler hem de beyazlar için olanı var. Bu da iki bin üç yüz on milimlik. Fiyatı ise otuz yedi lira. Bir de Yumoş markasının sıvı deterjanı var. Bu da ne kadarmış? iki bin beş yüz yirmi milimlik. Fiyatı ise otuz beş lira. Hemen Yumoş markasının konsantre yumuşatıcısı var. E, lilyumlu, hanımelli, bir de böyle orkideli var. Fiyatı ise ne kadarmış arkadaşlarım? otuz lira. bin dört yüz kırk milimlik bunlardan. Hemen burada A B C markasının parfümya serisi var. Gizemli Lotus, Lotus, bir de Zarif Orkide, romantik gül olarak geçiyor. yedi yüz elli milimlik dediğim gibi, fiyatları ise on iki lira. Hemen burada ise Vernel markasının Vernel Max taze gül olarak geçiyor. Burada taze lavanta, bir de şöyle sensitivi var. Bunlar da bin üç yüz milimlik, fiyatları ise yirmi beş lira. Hemen şu üst tarafta ise Peros var arkadaşlarım. Peros'a bin dört yüz kırk milimlik. Şöyle göstereyim, Manolya buketi gülün büyüsü olarak geçiyor. Fiyatı ise on dokuz lira. Burada ise bakın tekrardan Vernel var. Burada Vernel sensitif olarak geçiyor. Bu da bin sekiz yüz milimlik, baya büyük. Fiyatı ise otuz lira. Bakın hemen burada ise Fairy'nin orijinal limonlusu var. Bulaşık deterjanı, fiyatı ise dokuz lira yetmiş beş kuruş. Bu altı yüz elli milimlik. Hemen burada ise bakın losyonlusu var. Bu da yedi yüz elli milimlik, fiyatı ise on bir lira. Ve burada ise bakın platinum olanı var. Bu da yedi yüz elli milimlik, fiyatı ise ne kadarmış? on altı lira on beş kuruş. Hemen burada ise bakın Finish markasının yüz birli tableti var. Klasik diyor. Fiyatı ise yetmiş sekiz lira doksan beş kuruş. Yani yetmiş dokuz lira arkadaşlarım. Hemen burada ise bakın Finish'in otuzlu tableti var. Quantum. Bu da kırk sekiz lira. Hemen burada ise aynısı, bir de şöyle olanı var. Bu da böyle Quantum Max olarak geçiyor. Fiyatı ise elli beş lira. yirmi ikili tablet. Hemen şuraya da bakalım. Burada ise Brit markasının şöyle bulaşık tableti var. elli adet var bunun da içinde. Fiyatı ise yirmi yedi buçuk lira. Hemen şurada ise bakın Fairy'nin Platinum Plus olanı var. yirmi ikili tablet, fiyatı ise kırk dokuz lira.
Burada ise Fairy'nin şöyle e, platinum olanı var. Bu da otuz üçlü tablet, kırk üç lira fiyatı. Bakın burada ise şöyle mucize süngerlerden var. Şu şekilde göstereyim. Fiyatları iki buçuk lira, farklı farklı renkleri var. Hemen burada ise bakın ovma telleri var. Dörtlü bir şekilde ovma teli. Fiyatı ise beş lira yetmiş beş kuruş. Bunlar gerçekten çok işe yarıyor. Hemen burada mikrofiber bez var. Bakalım üçlü bir şekilde fiyatı ise on iki lira. Burada da şöyle ikili cam bezi var. Fiyatı böyle altı lira. Hemen burada ise bakın üçlü mikrofiber desenli bezlerden var. Şöyle göstereyim. Bir de şu şekil olanı varmış. Gerçekten çok güzel. Fiyatı ise on bir lira. Hemen burada ise bakın e, temizleme bezi var. Mikrofiber. Şöyle göstereyim. Beşli bir şekilde fiyatı ise on yedi lira. Şurada ise bakın Scotch Brite'ın şöyle ikili mutfak bezi var. Bulaşık bezi. Ultra konfor diyor. Tırnak koruyuculu diyormuş. Fiyatı on beş lira. Hemen şuna da bakalım. Burada ise şöyle e, Clean Fun diye şöyle bu A yüz birin markası renkli konfor sünger olarak geçiyor. Üçlü bir şekilde fiyatı ise dokuz lira. Tabii ki üçlü bir şekilde gayet de iyi. Hemen burada ise şöyle beşli sarı bezler var. Fiyatı ise beş lira. Hemen bir de şöyle süngerler var. Bunların da fiyatları şu an indirimde beş liradan dört lira yirmi beş kuruşa düşmüş. Beşli bir şekilde. Arkadaşlarım sizlere böyle haftanın yıldızları altı ve on iki Kasım arası geçerli olan ürünleri gösterdim. Bir de sizlere güncel fiyatlı temizlik ürünlerini de gösterdim. İnşallah beğendiğiniz ve sevdiğiniz bir video olmuştur. Başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.